Ya bombayı bir önceki el.
Silahlı sıktın zaten sen.
Ay beyler zor bölümdeyiz.
Uy.
Bu ne?
Oğlum ben bayağı hızlandım lan.
Kan daha güçlü canavarlar artık.
Biliyorum biliyorum. Kupa var.
Beyler ben direkt silahla geziyorum artık.
Oğlum bir şey diyeceğim bu arada.
Ben öleceğim mi yine?
Öldürdüğün... Sen niye öleceksin?
Bilmiyorum, çok ölesim var.
Oğlum beyler buraya gelin beyler. Bunu direkt yere götürelim ilk yere. Beyler gelin.
Ne?
Şunu direkt ilk yere götürelim gel.
Dur bir dakika, ben bir tane P C buldum, onu koyacağım.
Sürükle ya. Sürükleyerek daha rahat oluyor. Takıldı. Heh. Lan ne oluyor?
Lan. Bilmiyorum ki.
Oğlum sağ. Ha.
Tamam, ben arkanızı kolluyorum.
Ee, Emirhan, Emirhan, Emirhan gel gel.
Arkanı şöyle.
Zekimert gel, Zekimert gel gel.
Ne oldu?
Gel gel gel.
Sol sol.
Bekle bekle bekle.
Oğlum şuna bak. Ne buldum?
Lan yavaş.
Oğlum burada baya büyük bir şeyler var.
On.
O ne lan? Oğlum radyoaktif madde bilgisayarı. Ha bunu bekletelim. Şşt, kaldırma kaldırma. Onlar da yirmi bir binlik buldu bir tane. O patlayıcıyı buldular.
Wow. Emirhan, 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 Emirhan. on sekiz K'lık bir şey bulduk.
O ne lan?
Kanka radyoaktif bilgisayar.
Oha.
Yardım edin.
Ne oluyor lan?
Beyler ben bir sürü para buldum. Gelsenize. Destek lazım.
Beyler bu patlıyor, haberiniz olsun. Canavar varsa patlatırım.
Ya oğlum bir tane silahımız, iki mayınımız, bir tane de bomb.
Oğlum şurada yirmi dört binlik bilgisayar var lan.
Kanka onu nasıl alacağız?
Kanka onu var ya götürmemiz lazım. Ben bir tane de sunucu buldum bu arada. Gelmeniz lazım.
Bakayım.
Bak orada sunucu.
Beyler canavar canavar.
Lan burada şey var. Yavaş.
Çekil çekil çekil.
Ben bu silah işini çok sevdim.
Silah süper bir şey.
on sekiz K.
Aa burada bir şey var.
Oğlum bu arada bu çok da yani.
Oha iki tane var lan. Üstte de var.
Ha üstte de varmış.
Arabaya getirin.
Ben bir ileriyi kontrol ediyorum silahla. Aa burada da bir şey var. Oğlum buralar.
Oğlum bunun bayağı eşya var lan. Oo.
Ha bu alınmıyor.
Anlıyorsan. Bunları bazıları alınıyor.
Ha alınanı göstereyim bak gel. Bak şu alınır. Bak aha bu alınıyor.
Oo.
Ama bizim yeri bulmamız lazım.
Oğlum zengin olduk lan. İleridedir ya.
Emirhan.
Ha?
Beni bulsana.
Şşt, sus sus sus. Yaratık orada. Kapı açılmazsa vuramam.
Aa, kurbağa var lan. Dur ben açıvereyim.
Ne oldu oğlum, bu mal kendini vurarak mı öldürdü?
Ki.
Hayır.
Ya sen silahla mı vurdun? Ömer öldü mü yine?
Evet.
Öldü.
Ha Ömer kapıyı açmaya gidiyordu tam. Emrah kapıyı bir açtı vurdu direkt.
Sonuncuyu ne yapacağız? Nasıl taşıyacağız?
Ha onu iki kişi taşıyacağız.
Şunu alıyorum.
Al al kanka. Ben Ömer'in kafayı soktum. Tamam. Sunucun ha server'ı alalım ya.
Server alak mı?
Hepsini alalım hatta. Arabayı da alalım. Ben şu tabu.
Şurada şey var. Ee, bu ne lan?
Ha gö- koyma koyma. Koyma. Para biter. Ha bitmezmiş pardon.
Oğlum satmıyor ki.
Kanka sunucuyu iki kişi alacak. Arabayı da bir kişi direkt getireceğiz.
Tamam siz sunucuyu alın, araba zaten burada.
Şurada eşya var.
Evet altında mı?
Tamam siz gidin. Tamam siz gidin ben sunucuyu alayım.
Ha şurada. Oğlum ne siz gidin. Şurası eşya dolu. Gel gel. dokuz yüz dokuz yüz dokuz yüz şunları toplayalım.
Siz alın.
Para paradır.
Çok doğru diyor. Şurada eşyalar vardı o ya.
Ha onları alıyorum zaten. Tamam şimdi artık sunucu... Lan bir şeyler mi konuştu? Ben şu kapıyı kapatacağım. Ne olur ne olmaz.
Sunucu nerede? Yavaş yavaş yavaş.
Tamam oğlum bende Strength iki var. Ben rahatça götürüyorum bunu. Diyecektim düşürdük.
Oha.
Kalk bırak.
Onu ben de alacağım ya.
Bak şimdi ben sürüye sürüye götürüyorum.
Bir şey geldi.
Beni yönlendirsenize ben dümdüz gidiyorum şu an.
Dümdüz gideceğim. Arabayı getireyim ben de.
Tamam. Tamam tamam getir. Ben de şunu götüreyim. Allah.
Tamam. İki kişi tutun onu ya.
Şuradan.
Tek kişi olmaz o.
Tamam tamam ha, şimdi oldu.
Sela okunuyor.
Harbi ha.
Aa evet evet. Şu an tüm camilerde sela okunuyor galiba.
Aha. Emirhan arabayla aynı anda getirmen lazım.
Dur bu girdi oluyor.
Onu düzgün yerleştirin. Patlayacak pat.
Çıkar çık.
Çıkar çıkar çıkar.
Sok sok.
Tamam oldu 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 oldu.
Lan çıkar olmaz o. Çıkar çıkar.
Çık çık.
Kaç kaç kaç.
Olmadı olmadı. Olmuş lan.
Bak oldu.
Oğlum biliyoruz bu işi.
Ne oluyor mu?
Oha.
Ne oluyor oğlum?
Şş, yirmi dokuz bin.
Çüş.
Hoş geldin Ömer.
Hadi. Ya,
Beyler kasa var lan burada.
ne?
Bilgisayar kasası var.
Ha ben de kaç defa oldu. Lan bir yerden bir ses geliyor.
İstesen öleceğim sana.
Koyamadım ben.
Beyler olabilecek her şeyi topladık sanırım.
Zeki. Hayır hayır şey yirmi dört binlik bilgisayar var ya bir de.
on altı.
Ha tamam tamam onu getirelim. Abi o çok
on dokuz, on dokuz, on dokuz.
on altı mı yirmi dört?
on yedi on yedi. Hadi getirelim o zaman. Ömer gel.
on dokuz ama on yediye düştü.
Yok oğlum o yediydi en son.
Düştü.
yedi mi?
Ne yapayım?
<laughs> Herkes azaltın diyor, ben de biraz azaltayım dedim.
on dokuzdu onun köşesini vurdum ben on yediye düştü.
Sol, solda mıydı? Hayır biraz daha ilerideydi o.
Ben girişten ezbere biliyorum.
Orada bir şey yok, ben oraya baktım. Oğlum benim şeyim nasıl dolacak hızlıca ya?
Yani buradan sola gideceğiz. Çömel çömel.
Enerjim.
Ha çömel aldıysan çömel direkt.
Almadım ki.
Yani çömel nasıl oluyor? Ha.
Ben çömeliyorum bak şu an otuza kadar çıktı.
Buradan sol, sonra buradan sağ, sol yapacağım bir tane daha, bir tane de sağ yapacağım orada.
K on yedi bin işte hala.
Yani on dokuz.
Ha dur şimdi. Kaydırın. Ömer dur dur. Bak tır mantığı tır tır tır. Kanka ben çekiyorum kendimi. Lan dur. Üçünüz tutmayın. Durun bir bırakın şunu.
Tamam bıraktım, ben bıraktım.
Bak ben çekiyorum. Karşıma biri geçsin.
Tamam ben çekiyorum buradan.
Dön. Sen götüreceğim bizi. Tır mantığı.
Oğlum.
Şey var ha yerde dört ayaklı şey örümcek var.
Bırak iki dakika dur. Nerede?
Önümden geçti az önce bilmiyorum.
Ya bir arkadan bir şey dinliyor herhalde.
Ha. Sen niye korktun?
Abi adam gibi kaldıralım şunu ne olur.
Hamza, Emrah, Mert. Aynı kişiler.
Ay osuracağım.
Ben de korkuyor. Elini şey, almaya gitti.
Beyler ben önden
Ha. Doğru bunu alacağım.
Orbunu alacağım. Ne veriyor altın falan.
Nasıl eşyayı döndürüyoruz?
Sağ tıka basılı tut.
Beyler.
Ha.
Evet.
Yaratık yok.
Fark ettim.
Dur. Şöyle şöyle yanlış mı?
Oğlum. Ya Emirhan nasıl yollardan sokuyorsun? Oradan değil, oradan değil.
Benim buna gücüm yeter.
Ömer dur, Ömer dur. Can basacağım can.
Ben
Can basacağım oğlum.
yani sen benim ben, ben onu şey yaptım ondan.
İyi mi? Biraz daha vereyim mi?
Kanka öleceğim zaten birazdan.
Tamam. Bunlar götürebildi mi acaba bilgisayarı? Gel bakalım.
Oh be.
Beyler vura vura bilgisayar kaça düştü?
altı bine.
<laughs> Aferin.
Zeki, burada yaratıkları öldürme.
Ha?
Geri doğuyorlar çünkü bence. Ama sen bilirsin.
Kanka ihtiyacımız olursa öldürürüm. O şey falan çok güçlü değil mi?
Sen bilirsin de.
Hamza kaç dediğin yere bak ya.
Zeki.
Ne oldu lan?
Ya oğlum Hamza kaç
What the fuck?
Oğlum yaratık mı?
dedi, beni buraya gönderdi. Burada ölüyordum.
Kurbağa geldi.
Bir tane daha var.
Oy! Doşladım, nasıl doşladım. Ya bu ne? Mal Hamza.
Enerji doldur.
otuz şu an.
Hemen karşıda gideriz. Enerjini fulle. Full mü?
Uy.
Gidelim mi? Koş.
Hadi gidelim.
Beyler gelin gelin.
Tut tut tut. As.
Bak
Hamza'yı vursana.
Beni vurma.
vururum ha. Canın kaç?
Emirhan.
Canın kaç?
doksan.
Ha tamam o zaman vurmam. Ama bak uzak dur. Uzak dur vururum ha. Uzak dur. Uzak dur lan.
Ömer nerede? Öldü herhalde, biliyorum ben. Ömer öldü mü?
Bak vururum. Bilmiyorum ki.
Lan arkanda arkanda.
Sal, ben de vurup kusacağım. Aa.
Emirhan hareket ettir. Emirhan hareket ettir.
<laughs>
Abi bu kadar şey olur.
Oğlum
Silah silah lazım artık.
Hamza bana kaç dedi. Kaçtım ben de ölüm şey çıktı, öldüm.
<laughs>
Bu ne?
Bilmiyorum hiç boka yaramıyor.
Aa Hammer geldi. Beyler bunu ben alayım mı ya?
Beyler, Hammer alayım mı? De bu hasar vermiyordur ki. Atmayın şunları, atmayın. Ee, ben Strength aldım.
La yeter.
Strange bir de
Ee, Zeki Mert ben çıkacağım.
Neden?
Kanka benim işim çıktı. Gitmem lazım.
Abo.
Siz devam edin artık.
Biz de zaten olmazsa bir tane falan daha oynarız. Kafamıza göre takılırız ya. Dikkat et o zaman kendine.
Bay bay.
Bye bye. Oh health can aldım ben. Beyler can benimdir.
ben Strength aldım. Bir de Range alıyorum ben.
Ha range'in çok ihtiyacı yok ya.
Ben ben de aldım birkaç şey.
Range aldım beyler.
Beyler ben bir tane ben iki tane health aldım. Spirit upgrade bir de stamina alayım. Tamam ben tamamım.
Ben de aldım ama isimlerini bilmiyorum.
Lan ne atıp duruyorsun? Lan ne lan o?
Oğlum bu güzel gibi ha. Bunu alsak mı?
Götünden osuruyor mu? Ne yapıyorsun lan? Emirhan tamamdır. Uyuyorsun da büyüsün. <laughs> Ne ne?
Aa bak. Şu benim. Ee,
La oğlum ben üç tane aldım.
stamina kimin?
Siz- Benim. Benim herhalde.
Lan köpek ne almaya çalışıyor? Hayır o şarj edilmiyor oğlum.
<laughs>
Bir anda <laughs> basacaksın zannettim. Çok korktum. Uf.